Ben, ben olalı hep seni sevdim biliyor musun? Ve bana bahşettiğin huzuru. İlk terk ettiğim senin bende hiç sevmediğin o gururdu. Ve hala uğraştığım nice yanlışlar, terk et diye emrettiğin günahlar, günahlar. Seni sevenleri de çok sevdim. Hiç yılmadım. Yanlarından ayrılmadım, bildim, bildim ve çok şey öğrendim onlardan. Aşk diyorlardı, aşıkları anlatıyorlardı. Ama bize olmaz. Önce dünyadaki aşkı, dünyadaki saygıyı, sevgiyi yaşayın, yaşatın ki mana kapıları size açılsın. Sonra Kerem gibi öyle bir yanın, öyle bir yanın ki o çok sevdiğin veya sevdiğiniz deniz kokusu, yağmur kokusu, toprak kokusu veya mis gibi bir çay eşliğinde okuduğunuz kitapların kokusu. Nasıl da özlenmez oluyor. İlle yar, ille o yarın kokusu. İlle yar, ille de o yarın kokusu. Veya ismi geçince etrafa yayılan gül kokusu. Ben görmediğim Allah'a inanmam diyen Hazreti Ali'miz gibi her çiçekten, her güzelden, her canlıdan, her meyveden, şükürlerle yediğinden, içtiğinden, gönül gözünle görmeyi biliyorsan asla mahrum değilsindir o aşktan. Ve artık eski sevdiklerin ve o kokuları özlemiyorsundur. Çünkü zaten her şey Allah'ı hatırlatıyordur. Her özlediğinde o gül kokusu buluyordur sizi, seni ve bütün sevenleri. Anlatılmaz, yaşayan bilir bu güzellikleri. Anlatılmaz, ancak yaşayanlar bilir bu güzellikleri, bu güzellikleri, güzellikleri.